Sevgili arkadaşlar, TYT derslerimize hayvanlar alemiyle devam ediyoruz. İnsanların da içinde bulunduğu bu alemi ikiye ayırarak inceleyeceğiz. Omurgalı ve omurgasızlar. İlk önce omurgasızlar ve hayvanların genel özelliklerine bakacağız. Şimdi hatırlayın, 6 tane alem var. Canlılarla ilgili bir soru gördünüz. Hemen bu 6 alem aklınıza gelsin. Sonra sorunun içine girin. Evet, devam ediyoruz. İlk önce hayvanların genel özelliklerine bir bakalım. Hayvanlar ökaryot hücre yapısına sahiptirler ve hepsi çok hücrelidir. Bir soru olarak karşınıza gelebilir. Ve heterotrof beslenirler. Ne demek? Kendi besinini üretemez, dışarıdan üreticilerin ürettiği besinlerle beslenmek zorundalar. Evet, hayvanların bir kısmında işte süngerlerde tam gelişmemiş, yaşamsal fonksiyonlarını yerine getirmek için doku ve organlar gelişmiştir. Hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri ve en son organizma meydana gelir. İşte burada bir araya gelmeye çalışan, dokulaşmaya çalışan hücreleri görüyorsun. Hücre zarının dışında hayvanlarda bir hücre duvarı yoktur. Bitkilerde olduğu gibi. Hayvanlar ökaryottu. Ökaryot. Neyi var? Mitokondrisi var. Sağda hücrede mitokondrisi var ve çoğunluk itibariyle enerji ihtiyacını oksijenli solunumla elde ederler. Bazı hayvanların bazı dokularında, insanların çizgili kasında vesaire oksijensiz yapılan, fermentasyonla yapılan ATP üretimi de var. Ama hayvanlar genel itibariyle mitokondrileriyle oksijenli solunum yaparlar. Ve hayvanların çoğu eşeyli ürer. Hayvanların hepsi aslında eşeyli üreyebilecek kabiliyete sahiptir. Bazılarında eşeysiz üreme de görülür. Bunları da tek tek göreceğiz. Evet, eşeyli üremenin yanında hemen üstte filler eşeyli ürer, altta hidra sölenterlerde eşeysiz tomurcuklanmayla bir üreme, ilginç bir üreme şeklini görebiliyorsunuz. Eşeyli üremede sperm ve yumurta oluşturulur. Bir döllenme olayı vardır. Zigot oluşur. Zigot mitozla embriyoyu, embriyoda yine mitozla büyüyerek organizmayı meydana getirir. Fakat hayvanlarda büyüme sınırlıdır. Bitkilerde ise büyüme hayat boyu devam ediyor idi.
Ve hayvanlar alemine şöyle üstten bir bakıyoruz. İkiye ayırıyoruz. Bir, omurgasızlar, iki, omurgalılar. Şimdi ilk önce bunları bir duyalım. Omurgasızlarda kimleri göreceğiz? Süngerler en ilkel olanlar, sonra sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklar ve derisi dikenler. Gittikçe gelişmişlik sırasına göre yazılmış bunlar. Omurgalılar ise 5 grup: balıklar, iki yaşamlar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler şeklinde inceleyeceğiz. Evet, bunları bu şekilde bilmeniz de çok önemlidir. Ve ilk canlı grubumuzda hayvanlarda en ilkellerle başlıyoruz. Süngerler. Gerçekte kullandığımız bu plastik süngerlere benzediği için bu ismi almışlar süngerler. Bunlar nerede yaşar? Çoğunlukla denizlerin zeminine bağlı olarak yaşarlar. En basit organizasyona, organizmaya sahiptir süngerler. Burada kayalara bir bitki gibi aslında saplanarak, tutunarak yaşamaya çalışıyorlar. Süngerler hareketsizdir. Bu sağda şekillerini görüyorsunuz. Bir vazo şeklinde, bazen bir torba, bir kadeh şeklinde denizin dibinde zemine tutunarak yaşarlar. İşte böyle basit bir görüntüleri var. Bu basit hayvan nasıl besleniyor? Evet, bunların vücutlarında küçük küçük delikler var, açıklıklar var. Bu açıklıklarla giren su ve suya bağlı küçük besinleri alarak bu şekilde beslenirler. Yine atık maddeleri aynı yöntemle dışarıya atarlar. Basit bir beslenme şekli var. Evet, aslında süngerler böyle hareketsiz ama Sünger Bob diye bir çizgi film karakteri değil mi? Ciddi bir inovasyonla hareketli hale getirilmiş. Bunu da araya koymuş olalım. Evet, yine sağda bir sünger görüyorsunuz. Kullandığımız plastik süngerleri gibi fakat delikleri biraz irice, gerçekten oldukça sağlam. İşte bu deliklerden giren mikroorganizmaları, küçük parçaları hücre içine alarak parçalar ve bu şekilde beslenirler. Evet, hayvanların en ilkeli olan süngerlerde aslında eşeyli çoğalabilir. Sperm ve yumurta oluşturur. Zigot bu şekilde de çoğalırlar. Fakat eşeysiz çoğalırlar. Eşeysiz tomurcuklanmayla çok ilginç bir şekilde çoğalırlar. Çoğunluğu hermafrodittir. Hermafrodit çift cinsiyetli demektir. Yani hem yumurta hem sperm üretebilirler. Bu ilkel hayvanlarda hermafroditlik fazladır. Gelişmişlik arttıkça hermafroditlik de azalır. Buna da dikkat edin. Eskiden bu süngerler gerçekten işte banyoda, insanların temizliğinde ve etrafı silmede gerçekten bu süngerler kullanılıyor idi. İşte tüpsüz bir şekilde dalan filmlere ve romanlara yansıyan, batı roman ve filmlerine yansıyan sünger avcıları vardı. Çıkartırlar ve bu şekliyle kullanılırdı. Fakat sentetik süngerler çıktıktan sonra artık bunlar pek kullanılmıyor.
Evet, hayvanlar aleminde ilk süngerleri işlemiş olduk. Şimdi sölenterler biraz daha gelişmiş, yine çok ilginç, acayip hayvanlar. Evet, burada sağ tarafta örneklerini görüyorsunuz. İşte hidra, deniz anası, işte deniz şakayı gibi ilginç örneklerimiz var ve nihayetinde mercanlar da bu gruptadır. Bunlar süngerlere göre biraz daha gelişmiş yapılara sahiptir. Süngerler neydi? Tamamen sabit yaşıyorlardı. Bunlar da ise sabit ve artık serbest yaşayanlar da var. Mercanlar, hidralar, deniz şakayı sabit yaşıyor. Deniz anası hareketli suda, biraz daha tanıdık bir vatandaş. Etrafınızda sularda, denizlerde deniz analarını görebilirsiniz. Çok küçük, çok devasa, büyük de olabilirler. Evet, süngerlerde gelişmiş bir organ yoktu. Artı bunlarda bir organizasyon söz konusudur. Kas ve sinir dokular en azından en ilkel şekilleri ortaya çıkmış. Üreme organları da gelişmiştir. Evet, ancak solunum ve boşaltım sistemleri gelişmemiştir. Şeffaf, çok ince vücut yapıları var. Dolayısıyla her hücre suyla temas halindedir. Her hücre tek başına madde alışverişini ve atık maddeleri de dışarıya atmayı direkt kendisi yapabiliyor. Sölenterler diğer canlılarda olduğu gibi bazı ortak yaşam şekilleri de gösteriyorlar. İşte sağ tarafta görüyorsunuz. Aynı zamanda bir MEB örneğidir. Sorularda da karşınıza gelir. Deniz anemonu ile palyaço balığı arasında işte bir birliktelik var. İşte sağ tarafta bu birlikteliği görüyorsunuz. Ortak yaşam sürüyorlar. Az önce de ifade eder gibi olduk. İlk sinir hücrelerine işte sölenterlerde rastlamış oluyoruz. Evet, oldukça ilginç bir bilgi. Bazı sölenterler, deniz anaları avcılardan korunmak için çoğunlukla su tarafından daha az soğurulan mavi renkli bir ışık çıkararak kamufle olmaya çalışırlar. İlginç bir özelliktir. Buna biyolüminesans deniyor. İlginç bir bilgi. Direkt size sorulacak bir bilgi değil. Evet, sölenterlerde yine ilkel bir canlı grubu. Bunlarda hem eşeyli ve hem de eşeysiz üreme görülüyor. Zaten bütün hayvanlarda bir eşeyli üreme vardı. Bunlarda da yine eşeysiz üremeden tomurcuklanma söz konusudur. Ayrıca eşeyli üremenin eşeysiz üremeyi takip ettiği bir yöntem de söz konusu olabiliyor.
Ve arkadaşlar omurgasızlarda 3. grubumuza geliyoruz. Biraz daha insanlara yakın etrafımızda görebildiğimiz solucanlardayız. Bazı gruplar gerçekten insanlarla temas halindedir. Bu solucanların vücutlar genellikle yuvarlak ve yassı şekillidir. İşte sağ tarafta bir solucanı görüyorsunuz. Daha tanıdık solucanları da göreceksiniz birazdan. Evet, sağ tarafta değil mi? Evet, bir toprak solucanı çoğumuz karşılaşmış olabiliriz. Yassı, yuvarlak ve halkalı solucan olmak üzere 3 grupta incelenirler. Derilerini devamlı nemli tutmak zorundalar. Bu sağda görüyorsunuz. Çünkü deri solunumu yaparlar. Aynı zamanda boşaltım atıkları da amonyaktır. Nemli bölgelerde yaşadıkları için, çok suya ulaşabildikleri için amonyak şeklinde atıyorlar atık maddelerini, azotlu atıklarını. Evet, toprakta ve suda nemli yerlerde yaşayan, serbest yaşayanların yanında parazit olanlar var. Bunlar insanları çok rahatsız eden. Bakın burada bir tenya görüntüsü var. İnsanların bağırsaklarında yaşıyor ve çok uzayabiliyor. Metrelerce boya ulaşabiliyor ve bağırsağınıza tutunarak dışarıya düşmeyi, çıkmayı da engelliyor. Siz yiyorsunuz, sindiriyorsunuz, sizin yediğinizi o tüketiyor. Evet, bu hayvan grubunda da eşeyli üreme zaten var hayvan oldukları için. Eşeysiz üreme de görülüyor. Bunlardaki eşeysiz üreme, bu da oldukça ilginç. Rejenerasyonla üreme, yani vücudu ortadan ikiye kesiyorsunuz. İki tarafta kendisini tamamlıyor ve iki tane solucana dönüşüyor. Tam bir organizasyon olmadığı için, canlı tam gelişmediği için bu tip bir üreme mümkün olabiliyor. Evet, solucanlarda da yine hermafrodit çift cinsiyet gözükebiliyor. Fakat üremede yine de kendi kendini dölleme tercih etmiyor. Çünkü o zaman çeşitlilik sağlayamıyor. Farklı bireylerle çiftleşerek çeşitliliği sağlama ve oluşan yavruları da tabiata daha iyi uyum sağlaması söz konusu. Evet, sağ tarafta bir toprak solucanı, aynı zamanda bir sülük görüyorsunuz. İşte sülük de insandan kan emiyor. Bu özelliğiyle beraber sağlıkta da oldukça yaygın bir şekilde kullanılabiliyor. Ve omurgasızlarda bir üst grubumuza geçiyoruz. Hemen sağ tarafta bir ahtapotu görüyorsunuz. İşte Dünya Kupası'nda bir kahin gibi fikri sorulan işte bu ahtapot zeki hayvanlardan. Yumuşakçaların içerileri yumuşaktır, iç kısımlar. Onun için bu ismi almıştır. Ahtapot, mürekkep balığı, salyangoz, istiridye bu gruba örnek verilebilir. Yumuşakçalar tuzlu ve tatlı sularda, aynı zamanda karada da yaşayabiliyorlar.
Yumuşakçaların çok küçük olanları var. 1 milimetre kadar çok minik olanları var. Fakat 16 metreye kadar ulaşan sağ tarafta gördüğümüz işte mürekkep balıkları da bir yumuşakça örneğidir. 16 metreye kadar ulaşabilen devasa örnekleri de var. Suda yaşayanlara bir genelleme yapabiliyorsunuz. Mutlaka solungaç veya ona benzer bir yapısı var. Karada yaşayanlarda ise sanki böyle akciğere doğru giden, evet, kabuk altında genişlemiş bir yüzey, bir boşluk var. İşte havayı buraya alarak buradan vücuda aktarmış oluyor. Bir manto boşluğu şeklinde bir solunum olayı söz konusu. Evet, açık ve kapalı dolaşım olayı vardı, hatırlayın. Açık dolaşımda kılcal damar yok. Kan bazen damarın dışına çıkar, dokuya yayılır. İşte yumuşakçaların hemen hepsinde açık dolaşım vardır. Fakat ahtapot ve kalamarda, mürekkep balığında, aynı zamanda toprak solucanında da kapalı dolaşım vardır. Yani insanlardaki gibi kılcal damar ve kan hiç damarın dışına çıkmaz. Evet, yumuşakçalarda hayvanlarda olduğu gibi eşeyli çoğalır. Yine bunlarda hermafrodit örneklerimiz var. Sağda midyeleri görüyorsunuz. Evet, burada bir inci görüyorsunuz. İşte bu istiridyelerde değişik bir metabolik olayla bir adeta bizdeki böbreklerin taş üretmesi gibi, fakat bunlarda üretilen taş oldukça değerli. İnci üretiyorlar. Bir sedef tabakasıyla kaplıyorlar ve bu şekliyle inci üretiyorlar. Bu özelliğinden dolayı bayağı bir istiridye katledilebiliyor. Midyeler de silleri yardımıyla solungaçlar üzerine yapışan mikroorganizmalarla besleniyorlar. Adeta pasif bir yaşantıları var midyelerin. Evet, yumuşakçaların bir kısmı insanlar tarafından besin kaynağı olarak kullanılabilmekte. Ahtapot ve mürekkep balığı besin olarak kullanılıyor. Yine az önce ifade ettik. İşte inci sedef üretiminde de kullanılabiliyorlar. Ve arkadaşlar geliyoruz 5. grubumuza, eklem bacaklılar. Bunların bacakları eklemli olduğu için bu ismi almışlar. Sağ tarafta arıyı görüyorsunuz. Elbette ki insanların bacakları da eklemli ama bu omurgasızların içinde eklem bacaklar. Kim var burada? Yengeç, karides, istakoz, akrep, kene, örümcek, çekirge, kelebek, sinek, devarı, kırkayak, çıyan gibi bütün bu minicik olandan işte böceklerin hepsi bu grupta. En kalabalık grubumuz bu. Böceklerin dışında bir dış iskelet var. Kitinden yapılmış bir dış iskelet var. İşte yan tarafta bir çekirge örneğini görüyorsunuz.
Ve eklem bacaklarda en ilginç diyebileceğimiz özellik başkalaşım özelliği. Yani yumurtadan çıkan vatandaş larva şeklinde ergine hiç benzemez. Larva olarak bir miktar yaşar. Sonra bir pupa koza dönemi geçirir ve onun içinde sıkıntılı bir yaşamdan sonra kelebeğe dönüşür. Biz buna başkalaşım, metamorfoz diyoruz. Ayrıca kitinden yapılmış dış iskelet esnek olmadığından büyümeyi sınırlar. Bunun için zaman zaman bu dış iskelet kabuk değişir. Kabuk değişimi söz konusudur eklem bacaklarda. Evet, sağ tarafta bir kara sineği görüyorsunuz. İlk kanat olayı bunlarda görülüyor. Özelliklerine göre, yaşam şekillerine göre yürüme, yüzme, sıçrama, zıplama, uçma, yakalama, kazma, delme gibi değişik organları gelişmiştir. Yine beslenme tiplerine göre burada bir çekirge var. Ağız yapıları çok farklı olabiliyor. Kesme, delme, çiğneme, yalama, emme şeklinde farklılaşmalar var ağız yapılarında. Ve sağ tarafta bir örümceği görüyorsunuz. Solunum şekli trakelerle, yani vücudun değişik yerlerinde var olan deliklerle vücuda direkt gaz giriş çıkışı olur. Örümceklerde biraz daha gelişmiş kabul edebiliriz. Kitapsı akciğer denen yine trakeye benzer bir solunum şekli var. Suda yaşayanlarda genelleme yapmıştık. Ne diyeceğiz? Mecburen solungaç olmak zorunda. Evet, omurgasızlardan eklem bacaklarda da yine açık dolaşım var. Boşaltım atığı nedir? Ürik asittir. Eklem bacaklar çok az su tüketirler. Su tasarrufu sağlamak için çok az su atılan, çok az su gereken atılmasında azotlu atıklar neye dönüştürülerek atılır? Ürik asite dönüştürülerek atılır. Evet, böcekler, eklem bacaklar nispeten biraz daha gelişmiş canlılar, vatandaşlardır. Çoğu itibariyle ayrı eşeylidirler. Fakat hermafrodit çift cinsiyetli olanları da vardır. Bunlarda iç döllenme, yani döllenme dişi bireyin vücudunda olur. Fakat dış gelişme yumurta dışarıda açılır. Ve bazıları koloniler oluşturur. Karıncalarda olduğu gibi arkadaşlar. Ve son omurgasızlar grubuna geliyoruz. Hemen sağ tarafta bir kahramanımız deniz kestanesini görüyorsunuz. Burada deniz yıldızı, deniz hıyarı, deniz kestanesi, deniz lalesi ve yılan yıldızı, derisi dikenliler. Evet, kirpiyi bununla karıştırmayalım. Kirpi bir omurgalı hayvandır. İşte savunma amaçlı değişik, değişik amaçlarla dış kısımlarında dikenler gelişmiştir. Evet, bunların tamamı tatlı veya tuzlu sularda yaşarlar ve omurgasızların en gelişmiş grubunu oluştururlar. İşte deniz lalesi, sağda deniz lalesini görüyorsunuz.
Evet, bunlar da ilginç sayılabilecek. Evet, bu canlılara özgü su damar sistemi ile bağlantılı tüp ayaklar var. Tüp ayaklar hareket, solunum, beslenme, boşaltım bu tüp ayaklar vasıtasıyla gerçekleştirilir. Solunum, solungaç veya tüp ayaklar yoluyla yapılır. Suda yaşadığı için solungaç vari bir solunum organı olmak zorunda. Evet, bu omurgasızlarda da yine eşeyli üreme vardır ve eşeysiz üremenin en tipik, en güzel olanlarından bir tanesi bunlardadır. Evet, şöyle merkezden geçebilecek bir bölünme yaşadığı zaman her iki tarafta kendisini tamamlar ve iki tane canlıya dönüşürler. Evet arkadaşlar, bu şekliyle omurgasız hayvanları zaten çok bir bilgi yok. Bunlara böyle üstten kabaca sahip olsanız bu bilgilere TYT'de sizin için yeterli olabilir soruları çözmek için. Şayet faydalandıysanız, faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.